Saadet Partisi'nin gündeminde ise ekonomi vardı. Eylül ayı itibarıyla açlık sınırının 28 bin liraya yükseldiğini hatırlatan Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Yönetim Kurulu üyesi Nihat Çelik bugün ekonomik nedenlerle evlenemeyen asgari ücretlinin, kirasını ödeyemeyen, dolabını dolduramayan emeklinin, ürettiği ürünün karşılığını alamayan çiftçinin içler acısı haline dikkat çekti.
Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Yönetim Kurulu üyesi Nihat Çelik, parti binasında yaptığı haftalık basın açıklamasında ülkede artan açlık sınırı ve düşen alım gücünün dar gelirli vatandaşları her geçen gün daha fazla sıkıntıya sürüklediğini söyledi. Ekonomik dengelerin bozulduğunu, gelir adaletsizliğinin büyüdüğünü ifade eden Çelik, Eylül ayında açlık sınırının 28 bin liraya yükseldiğine dikkat çekti.
Eylül ayında açıklanan açlık sınırı 28 bin liraya yükseldi. Böylece Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir açlık sınırı, bu asgari ücret arasındaki fark bu seviyeye çıktı. Ama tabii geçtiğimiz haftalarda Sayın Bakan Şimşek yine bizi şaşırtmadı. Eylül ayında yükselen enflasyon için zirai don ve okulların açılmasını bahane buldu. İktidar maalesef her türlü yetkiyi kendisinden görür fakat hiçbir kabahati kendisinden görmeyen tavrıyla yine yönetmeye devam etmeye çalışıyor. Ben size milletin enflasyondan çarpıcı örnek vermek istiyorum bugün. Bir çiftçimiz son model iyi bir telefon alabilmesi için tam 20 ton domates satmak zorunda. Yine bir son model telefon alabilmek için 50 ton 2 tır patates satmak zorunda. Çiftçinin sırtındaki yük ve bunu da satabilirse. Düşünebiliyor musun? Bir telefon 2 tır patates ediyor. Ülkedeki emekli maaşıyla ne kira ödenebiliyor, ne dolap doldurulabiliyor, ne de memlekete gidilebiliyor. Bakan yine her zamanki gibi kabahati yazdan, kıştan, güneşten, doğumdan buluyor. Hiç kendisinden kabahat bulamıyor.